Ee, bu halat ben yaptım ve tecrübe ettim. Denedim onu. Yüzde yüz doğrudur. Mesela size açıklayacağım. En başına bir mıknatıs bir mıknatıs koyacak en başına. Sonra burası da iki tane olacak. Biri altta, biri üst. Üstte de bir mıknatıs, altta da bir mıknatıs. Ama bunu nasıl koyacaksın? Nasıl bağlayacaksın? Bunu ters olacak. Yani biri biri çekmiyor. Böyle koydun da biri biri çekiyse koyma. Ters koy. Yani biri biri nefret et. Nefret ediyor. E, ya da ters koy. Ki biri biri çekmiyor ki basıncı yapar. Yani sen onu zorla böyle tutacaksın. E, bantla sarılacaksın. Böyle tamam olacak. Bu sadece derinlik için. E, şişle ve halat demir olacak. Bakır değil. Bu sadece derinlik için. Hem de e, ne yapacak mesela? Size açıklayacağım arkadaşlar. E, sen bir hedef buldun mesela. Tam üstü de dur. Tam ortan, ortada dur. O basıncı o boş yere. Kaldır. Kaldırdım bunu mesela. Hemen şey yapacak. Yani hiçbir şey, hemen derinlik kaç metresi sol omuza vurulacak. Her bir vuruş bir darbe, yani e, sol sol omuzu yarım metre demektir. Yani e, size nasıl diyeceğim, bir şey hazırlamadım, kusura bakmayın da. E, mesela şey yapacak. Sen burada tutun onu. Nasıl yapacak mesela? Sol omuzuna bir, iki, yani böyle vurulacak ya, sol omuzu böyle vurulacak. Her bir darbe yarım metre. Sen öyle hesaplayacaksın ki derinlik hepsi. En başladın e, ayağın altında e, derinine e, en son derinlik boşluk, o boşluğa kadar e, kaç metredir mesela. Her bir vuruş yarım metre öyle. E, o mesafeyi bildin sonra sen bekle. O kendi kendiye ne yapar? Boşun İçiniye o vakum var ya, o vakum içiniye e, şey yapar. O mesafeye kaç metre, iki metre, üç metre boşluk yani. O boşluğa çıkar. E, o boşluğa sonra bekle, kendi kendiye bu sefer ne yapar? Ayağın altında ilk boşuna mesela e, boşluk hepsi e, üç metre. Mesela bir buçuk dolu, bir buçuk da boş altta. Böyle bu onca hepsi verilecek. Mesela üç metre verilecek. Sonra bir buçuk verilecek mesela üç metre ise ha. Sonra bir buçuk ayaktan yani dolu bir buçuk, boş bir buçuk. Böyle verilecek arkadaşlar. Bu e, yüzde yüz garantili. Unutmayın. İki manyetez, biri üstte biri altta. Şiş demir olacak. Bir tane de üst. O da manyetez. Kaldırsan hemen derinlik kaç metresi tam boşluğun ortada duracaksın. Kaldıracaksın. Bu kendi kendiye mesafe kaç metre ise sana verilecek. Böyle bu ders e, bitireceğim arkadaşlar. E, isterse deneyin. E, evin üstüne çıkın. Bu halete yap. Ev üstte çık, çık, e, kaldır. Bak kaç metre verilecek. Yani senin eve mesela üç yirmi, üç metre yirmi santim, dört metre kaç metre ise bu sana yapar. Unutmayın, e, sol omuza her bir vuruş yani her bir darbe böyle yapar. E, yarım metre. Her bir darbe yarım metre. Böyle kaldırdı. Kaldırdım böyle. Böyle yapar mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böyle de üç metre demek. Yani her sol omuza her bir darbe yarım metre ya. Böyle yani üç metre olacak. Deneyin arkadaşlar bunu. Bu ilk ders. Sonra daha bir şey açıklayacağım. Bana daha çok bir şey var. Hadi görüşürüz. Bu dersler arkadaşlar e, öğretmen e, Zamana Cemil Dinar Cezayiri ve çevirme e, Cuma'dır. Hadi iyi günler.